Öyle dolambaçlı laflara girerek hiç başınızı şişirmeyeceğim sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepinize hayırlı olsun. Bu senenin sınavında gelen ilan içeriğini birlikte bakacağız şimdi, sizinle paylaşacağım. Ve çok kısa bir şekilde abartmadan, vaktinizi çalmadan nasıl bir çalışma prosedürünü, nasıl bir çalışma programı yapmanız gerektiğini size ifade edeceğim. Şimdi ilanımızda önce sayılarla başlayalım. Yani alım ne kadar ve buna ilişkin kimlerin başvurduğunu, ilk defa sınava girecek arkadaşlar varsa onunla ilgili de bazı bilgilendirmeler yapalım soru bazında. Bunları konuştuktan sonra da çok kısa bir yol haritası size açıklayalım. Ondan sonra da bakarız. Şimdi ilan için ilk olarak adli yargı hakim ve savcı adayı ilanımız 800 kişi olarak belirtildi. Genelde bu sayı 1000 olarak veriliyordu. Düştü bu sene sevgili arkadaşlar. 800 kişi alınacak ve görüldüğü gibi mülakata 3 katı yani 2400 kişi çağrılacak. Dolayısıyla burada bir 70 barajı var ama tabii bu 70 barajını muhtemelen adli yargı hakim ve savcı adaylığı sınavında tutuyor olsa da idari yargı gibi sınavlarda, birazdan onu da söyleyeceğim, tabii çok çok yukarıda kapatıyor puan. Öncelikle idari yargı hakim ve savcını düşünenlere bunu hemen ifade edelim. Dolayısıyla burada bir 2400 kişilik mülakata, yani ilk 2400'ün çağrılacağını unutmayınız sevgili arkadaşlar. 800 kişilik bir alım var. Yani geçen seneye göre düştü bu alım. Onu hemen ifade edelim. Şimdi avukatlık mesleğinden adli yargı hakim ve savcı adayı alımı için de yine benzer bir sayı belirtildi. 100 kişi alınacağı söylendi. Yine 3 katı mülakat yani 300 kişiyi çağıracaklar ve bu 300 kişi arasından 100 kişiyi de avukatlık mesleğinden adli yargı hakim ve savcı adayı olarak alacaklar. Dolayısıyla bunun da sayısı 100 olarak belirlendi. Ve 100 idari yargı hakim ve adayı yine aynı şekilde bu sayı çok değişmedi. Önceki senelerde 200 olabiliyordu bu sayı ama 100 olarak artık sabitlendi gibi bir şey sevgili arkadaşlar. Senelerdir bu şekilde. 100 idari yargı hakim ve adayı alınacak. Yine aynı şekilde 3 katı yani 300 kişinin mülakata çağrılması söz konusu. Sınav merkezleri bu sene şu şekilde belirlendi. Ankara, İstanbul ve İzmir. Evet, Ankara, İstanbul ve İzmir. Bu üç yerde sınava girebiliyorsunuz. Yakın olduğunuz illere göre tercihinizi yapıyor ve bunlardan herhangi birinde sınavınızı tercih ediyorsunuz. Tabii ÖSYM genelde ikametgah noktasında bir şey var arkadaşlar. Ona dikkat etmek gerekiyor. Bu tarihlerde girecekseniz de ona göre bir ikametgah belirlemeniz gerekecek. Başvuru tarihlerine bakın. 2-10 Kasım 2021. Bunu zaten ÖSYM açıklamıştı. Günlerdir biz şeyi bekliyorduk, yani ilanı bekliyorduk. O yüzden de 2-10 Kasım arasında başvuru yapabiliyorsunuz. Şimdi burada şöyle oturumlar hakkında hemen bir bilgi verelim. Ne zaman yapılacak sınav? Günleri de belirlendi, saatleri de belirlendi. Genel yetenek ve genel kültür testi ile ortak alan bilgi testi, ortak alan bilgisi testi uygulanıyor. İlk oturumda bu oturum 25 Aralık 2021 tarihinde.
Hemen dikkat edin arkadaşlar tarihlerimize. 25 Aralık 2021 tarihinde saat 10.15'te yapılacak. En geç 10'da zaten binada olmanız gerekiyor. Bunu biliyorsunuz. 10.15'te birinci oturum neymiş? Genel yetenek, genel kültür ve ortak alan bilgisi. İkinci oturum adli yargı sınavına başvuru yapan adaylar için sınavın adli yargı testinin uygulayacağı oturumdur. Bu da yine 25 Aralık, yani aynı gün bu sefer 14.45'te yapılacak sevgili arkadaşlar. Onu da hemen ifade edelim. Adli yargı testi 14.45'te 25 Aralık'ta. Üçüncü oturum artık 26 Aralık'ta. Hemen ertesi gün yine sabah saat 10.15'te bu sefer idari yargı sınavına girecekler için idari yargı testi uygulanacak. Tekrar söylüyorum, 26 Aralık'ta, yani bir gün sonra pazar günü saat 10.15'te gerçekleştirilecek bu oturum. Son dördüncü oturumda arkadaşlar adli yargı avukat sınavına başvuru yapan adaylar için sınavın adli yargı avukat testi uygulanacak. Bu da idari yargının sabah periyodundan sonra, yani aynı gün 14.45'te gerçekleştirilecek bir oturum. Böylece sınavlar 4 oturumla gerçekleştirilip bitirilecek. Şimdi ücretler şu şekilde belirlendi. Bu sene sınava girmek isteyen arkadaşlarımızın yatırması gereken meblağlar karşınızda. Bir sınava katılan adaylar için 250, iki sınava katılanlar 375 ve 3 sınava katılacak için 500 Türk Lirası olarak belirlenmiştir. Bunlar bu sene sınava girmek isteyen aday arkadaşlarımızın girecekleri oturum sayısına göre, yani sınav sayısına göre yatırmaları gereken ücretlerdir. 250, 375 ve 500 şeklinde belirlenmiştir. Evet, geldik soruya. Yani ben ne zaman doğdum, ne zaman girerim? Bunu çok net bir şekilde ifade ediyor arkadaşlar ilanında. Adli yargı, hakim ve savcı adaylığı ile idari yargı hakim adaylığı için giriş sınavının yapıldığı yılın, dikkat edin buraya, Ocak ayının birinci günü itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmak, yani 35 yaş sınırı var arkadaşlar hakimlik sınavında. Daha çok buraya odaklanın çünkü artık 86, 87, 88'li doğumların, 85'li doğumluların acaba girebilir miyim sorularının olduğu yerler burası. 1-1-86 ve daha sonra doğmuş olanlar için arkadaşlar sınava başvuru yapabilecekleri söyleniyor. O yüzden 86'lıların bu sınava başvurma hakları var. Dikkat edelim buna. 85'lilerin bu hakları artık sona erdi. Bu bilgiyi de verelim. Yine avukatlık mesleğinden alınacaklar için de, avukatlıktan geçecek olanlar için de arkadaşlar, bakın burada ifade edilmiş. Burada 45 yaş olarak belirtilmiş. Burada da doğum tarihi 1-1-76 ve daha sonra olanlar sınava başvuru yapabilecek olanlar belirtilmiş olarak belirtilmiş. Şimdi İBF'lilerin dikkatine demiş, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunu arkadaşlarımızın idari yargı hakimliği sınavına girme hakları var. Bununla ilgili ÖSYM bir belgeleme istiyor. Yani hukuk bilgisine ilişkin derslerin fakültelerinizde hangi yoğunlukta alındığının belgelenmesini talep ediyor. Bu noktada şöyle bir açıklaması var. Hukuk bilgisine programlarında yeterince yer veren siyasal bilgiler, idari bilimler, iktisat ve mali alanlarında en az 4 yıllık yükseköğrenim mezunu olan adayların anılan alanlardan mezun olup olmadığı ve programlarında hukuk bilgisine yeterince yer verilip verilmediğinin, dikkat edin buraya şimdi, tespiti ÖSYM'den elektronik ortamda alınan veriler üzerinden yapılacak. Yani bu noktada sınava giriş esnasında özellikle bir transkript vermenize gerek yok. Fakat aynı duyuru içerisinde daha sonra mülakat sürecine katılan İİBF'li arkadaşlarımızın bunları belgelemelerini, fiziki anlamda belgelemelerini isteyecekler. Onu da aynı ilanda söylüyor ama ilk planda böyle elden bir belgelemeye gerek olmayacak. Çünkü açık açık söylemiş, görüldüğü gibi elektronik ortamda yapılan, alınan veriler üzerinden yapılacak. Şimdi sınavda neler sorulacak? Tabii daha önce sınava giren adaylarımız için buralar net biliniyor ama ilk defa girecekler için biz netleştirmiş olalım. Sınavda sorulan çoktan seçmeli olacak ve aşağıdaki konulardan oluşacakmış. Genel yetenek ve genel kültür testi ile ortak alan bilgi testi ilk bölümdü, hatırlayınız. Tüm adaylar için ortak ve zorunlu. Yani isterseniz idari yargı, isterseniz adli yargı, isterseniz adli yargı avukat. Fark etmiyor. Yani hangi bölümlerden bu sınava girecek olursanız olun, şimdi söyleyeceklerimizi herkesin yapması gerekmekte. Bu zorunlu bir oturumdur. Burada Türkçeden 6 soru bakın. Matematikten yine 6 soru. Türk kültür ve medeniyetlerinden 6 soru, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihinden 6 soru. Burada tarihi 12 soru gibi düşünebilirsiniz. Yani o şekilde eski Türk medeniyetlerini ve yakın dönem inkılap tarihini birlikte düşündüğünüz zaman 12 tane tarih sorusu var. Azımsanacak bir soru değil. Kesinlikle tarih çalışmalarını asla sona bırakmamanız gerekiyor. Bakın bunu baştan vurguluyorum. Şimdiden günde bir saat bile olsa hiç fark etmez. Bir şekilde bulduğunuz tüm boşluklarda tarih çalışmaya başlayınız arkadaşlar. Ve temel yurttaşlık bilgisi için özel bir çalışma yapmanız zaten gerekmiyor. Çünkü anayasa, idare vesaire çalıştığınızda bu bölümde otomatikman çalışmış oluyorsunuz. Sadece belki anayasa tarihiyle ilgili bölüme yine dediğim gibi tarih içerisinde yoğunlukla bakılırsa, hukukla bağlantılı yerlerine bakılırsa daha iyi olabilir. Ortak alan bilgisine gelelim. Anayasa hukukundan 7, İdare hukukundan 7, dikkat edin buraya, idari yargılamadan 7. Yani idare hukuku ve idari yargılama ayrı birer testtir ve her ikisinden de 7'şer soru sorulmaktadır. Hukuk yargılama usulünden yani medeni usul hukukundan 7 soru ve medeni hukuktan yine 7 soru gibi 7 sorudan oluşmak üzere sorulmaktadır. Ortak alan bilgisinde yine sevgili arkadaşlar. Anayasa, idare, idari yargı, hukuk yargılama, medeni hukuk şeklinde karşımıza görüldüğü gibi ortak alan bilgisinden gelecek olan testler. Bunlara herkes girmek zorunda. Adli yargıya girecek arkadaşlarımızın, adli yargı sınavına başvuranların bu testleri çözmesi gerekecek. Borçlar hukukundan 6, ceza hukukundan 6, ceza yargılama usulünden 6, ticaret hukukundan 6, iş hukukundan 5, icra iflastan 6 soru şeklinde onlara da soru sorulacak sevgili arkadaşlar. Onların cevaplaması gereken, yani adli yargıya girecek olanların cevaplaması gereken de bunlar.
Adli yargı avukat testi için, yani adli yargı avukat sınavına girecek, başvuracak olan adayların da çözmesi gereken, onların çözmesi gerekenler de burada. Borçlar ceza, ceza yargılama, ceza muhakemesi, ticaret hukuku, iş hukuku ve icra iflas. Bakın soru dağılımları da aynı, değişmiyor ama bu adli yargı avukat testi için gereken, çözülmesi gereken testler. Ve idari yargı, onlar ne yapacak bakalım. Bu test idari yargı sınavına başvuran adaylar içindir. Burada soru sayıları fazlalaştı, gördüğünüz gibi 7 oldu. Bunun sebebi yukarıda iş hukuku diye ekstra bir bölüm olduğundan diğerlerinden birer soruyu alıp 5 soru şeklinde hazırlanmış. Burada borçlar hukukundan sadece genel hükümlerden sorumlusunuz. İdari yargı sınavına girecek arkadaşlara özel olarak söylüyorum. Ceza hukukundan yine özelden değil genel hükümler bölümünden sorumlusunuz. Vergi hukuku 7, vergi usulü hukuku, bakın vergiden 14 soru var ve maliye ekonomiden de 7 soru gelmekte. Onu da kendi içerisinde iktisattan ve maliyeden 3 ve 4 şeklinde bölüyorlar sevgili arkadaşlar. Bunlardan yine çoktan seçmeli sorulardan oluşmaktadır. Peki o klasik ve son sorumuz artık bu. Yanlışlar doğru mu götürür mü derseniz işte ÖSYM kılavuzunda bunu da açıklamış. Her sınav kendi içinde değerlendirmeye alınacaktır. Değerlendirme sırasında yalnız doğru cevaplar dikkate alınacak, yanlış cevaplar dikkate alınmayacaktır. Dolayısıyla yanlışların doğruyu götürmesi de mümkün olmayacaktır. Arkadaşlar böyle ifade edelim ve dediğim gibi bitirdim zaten. İlanla ilgili bilinmesi gerekenler bunlar. Onun dışındaki ayrıntıları yine Adalet Bakanlığı'nın sitesinden girip okuyabilirsiniz. Duyurular bölümünden indirerek tek tek ayrıntılarla inceleyebilirsiniz. Ama burada hızlıca böyle bir dinlemek isteyenler için hazırladığım özel bir video bu. Çalışma sistematiği için şöyle diyelim. Tabii çalışan, yani mevcut bir iş içerisinde bulunan arkadaşlar için çalışmanın çok daha iki hayatın daha doğrusu hem bu sınava çalışmanın hem de kendi işlerindeki mevcut işlerinin devam ettirmek açısından çok yoğun geçeceği açık. Bakıldığı zaman da onların biraz akşam periyotlarını sıkı tutmaları gerekiyor. Onu söyleyelim. Ve çalışmayan arkadaşlarımız, yani yeni mezun olabilirler veya işte sadece bu sınav için buna hazırlanıyor olabilirler. Bu arkadaşlarımız arkadaşlar günlerinin yaklaşık 5-6 saatlerini, bunu abartmadan söylüyorum, bu sınava ayırsalar çok iyi olur. Özellikle ilk defa hazırlanacak olanlar. Daha önce hazırlananlar için evet, yani onlara tabii ki de 1-2 saatle geçiştirin demiyoruz ama kendi yoğunluklarını çok rahat bir şekilde belirleyebilirler. Onlara özel olarak bir yönlendirme yapmak doğru değil ama onlara şöyle bir tavsiyede bulunabiliriz. O da kesinlikle mevzuat üzerinden okuma yapmaları. İlk defa hazırlanacak arkadaşların belki bu hoca notlarından, dershane notlarından olabilir. Yine mevzuatla desteklerlerse çok iyi olur ama 1, 2 ya da 3, 4 neyse artık, yani buna hazırlanan arkadaşlar, yani daha önce deneyimi olanlar da mevzuat okumalarına ağırlık versinler. Çünkü ÖSYM Bu sınavlarda örnek olay sormuyor mu? Soruyor ama onları dahi ağırlıklı mevzuat hükümlerinden sormakta. Yani mevzuat bilginiz çok iyi olduğu zaman gerçekten bu sınavlarda başarıyı yakalamak kolay oluyor. Dediğim gibi genel yetenek, genel kültür bölümünden arkadaşlar tarihi kesinlikle geri plana atmayınız. Onun dışında da böyle bir çalışma programıyla başarı yakalanabilir. Bu sene dediğim gibi alımlarda biraz düşme oldu. Sadece adli yargı için konuşuyorum. Diğerleri değişmedi ama bu hiçbir şekilde sizi yıldırmasın veya çalışmaktan da caydırmasın. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Yine kanalımızdan bu süreç içerisinde bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden başarılar.